Zombie Apocalypse.
Merhaba insancıklar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün elimizde yaramaz çocuk, Lesley'nin üvey kankisi Harley olacak. Bakalım şapkadan tavşan çıkarabilecek miyiz? Efsane liginde olduğum için birazcık zorlanıyorum. Şöyle zorlanıyorum. Solo girdiğim için kimse koridorunu <laughs> almak istemiyor. Bu maçta da bak mesela 2 ADC oynuyoruz. Gel de çıldırma. Zaten şeyim, bir saniye. Hop aldım. Benim pençem daha iyi kanki. Hop. Çıktım. Ver şu gökkıranı. Gökkıranla başlayacağım. Bol kill alacağız bu maçta inşallah. Ama first pick'ten Harley alınca karşıya Lolita'yı çekti. Argus'u çekti. Counter'ları dizdiler. O 4 olmadan kessem iyi olacak Argus'u. Geliyorum. 4 değil. Alacağım onu. Benim ulti gelecek. Sen bir yat, ultisiz aldım hatta. Süper oldu bu ya. İnanılmaz oldu. O gelişte bir daha kesebilir miyim onu? Dur bakayım. 4, 3, 2, 1 doğdu. Hayır. Hayır, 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 hayır. Şurada. 4 değil, daha biraz daha rahat oynayabilirim derken hop çıktım. Zorlamayacağım orayı. Kill'imi aldım. Daha ne isteyeyim? Ultisi geldi bu arada Lancelot'un. Pençem yok. Ölür müsün? Öl! Ah! Yakmam olmadığı için ölmedi. Argus geliyor. Koru beni. Tankla şunu. Tankla. <laughs> Balmond kendi kaçıyor daha ya. Oo. Takım perfect hocam. Takım muazzam ya. Tiplere bak bak. Girdi mi lan Lord'a? Şeye, kaplumbağaya. Vallahi ses seda gelmiyor ama ben bir tur Layla'ya oynayayım da oradan bari kill çıkaralım. Bari değil bak. Bali. Valinin B'lisi. Geliyorum alta. Oy, olayla nasıl ölmedi hala? Dayan. Önce ulti atalım. Garanti olsun yani. Nice hocam. Olayla'yı dönüşte kesebilir miyim? Benim bu taktik <laughs> genelde tutmuyor ama bakalım ADC'de belki tutar. Ultisiz zor olacak onu kesmem.
Daha oraya iteceği için evet gördü bile. Ne yapıyorsun lan? Aga be, ölmüyor lan bu. Kaçtım mı? Kaçtım mı? Kaçamadım ya.
Seni çok özledim.
Lancelot şapkamın başında beklemiş.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Ya 15 kili geçmezse <laughs> bu videoyu atmayacağım zaten. Bakalım neler olacak. Late'de hasarımız gelecektir. Bir gök kuranı bitirelim en azından.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Bitti. Oy, Argus'un ultisini alırsan direkt ultilerim onu. Gözüm sende. Argus'un ultisini alamadı. Mia ölür oradan devam ederse.
Her gördüğüne inanmamalı.
Şunu red'ine bir bakmak istiyorum hemen. Gözüm Argus'ta bu arada. Balmond'un ultisini alırsa nerede olursam olayım direkt oraya uçacağım.
Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez.
Argus ultisiz bir çerez zaten biliyorsunuz. Alacak mı? Alamadı ya. Şuradan Veil'a atlasam keser miyim? Deneyelim.
Hey, yakala!
Hop. Kestim lan. Güzel.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir.
Hayır. Bir tur çıkacağım. Balmond keyifler nasıl Balmond? Oo. Dızla dızla altınları. Red'imi alıp Layla'ya döneceğim. Layla'yı hiç kesemedik neredeyse bu maç. Bir kere mi kestik? Yani 3 kilim var ama üçünün de Layla'dan olması gerekirken Layla'yı henüz sadece bir kere kesebildik.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez.
Turtle var.
Ağla bebekler can sıkıyor.
Sana minyon bile yok.
Biliyorum, biliyorum.
Lance geldi. Alt kalabalık.
Sadece planıma sadık kal.
Onun kaçacağını biliyordum. O yüzden ulti atmadım. Döneceğim alta, merak etme.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Arkadan Layla'yı çıkarmam lazım. Lolita varken zor ama. Deneyelim.
Yakala!
Öl. Güzel. Bütün kartları yedirdim.
Her gördüğüne inan.
Yakalar mıyım? Güzel. Üf. Kaçtı sandım bir an. Pençemi verdim. Yine de alırım bu turtle'ı.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir.
Biraz daha vur. Biraz daha vur. Öleceğim lan hadi.
Dünyanın
Siktir. Ananı avradını. Ananı. İnanmıyorum ya.
Vale. Sen bittin oğlum. Yemin ederim sen bittin.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez.
Sana fokus atacağım bak. Bu maç full sana fokus atacağım. Şimdiden hazırlan.
Kahramanlar kazanır.
Arkadaşlar bu maçın amacı kill almak değil, tamam mı? Bir tane kanat ver. O Vale'a uçacağım direkt.
Ağlak bebekler can sıkıyor.
Nereden olursan ol, nerede olursan ol. Nerede olursan ol keseceğim seni. Sadece sana fokus atacağım. O kaplumbağayı çalmak ne demekmiş göreceksin.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Bak alttalar umurumda mı sizce? O Vale gelecek, tekrar keseceğim.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Almış red'i. 4 saniye, 3 saniye ama benim ulti 10 saniye daha. Bak sabırla pusacağım. Doğu doğu geliyor şu an.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
3, 2, 1. Aga be. Lan Lolita buraya girme ya. Aha görmedi lan. Oo! <laughs> Çalıdan geçmediği için göremedi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Planıma sadık kal.
Vale'ı görüyorum. Sen bir yat bakayım. Hop. Yat aşağı lan yat.
En iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne
Fokus nedir? Nasıl atılır?
geldi.
Dediğim gibi full Layla demişim. Vale'la oynayacağım bu maç.
Yaş gücün göstergesi değil.
11 saniyeye doğacak. Pençe bile atmıyorum bak. Ola ki hasarım yetmezse Vale'a pençeyle tamamlayayım diye. Gerçi şu an yetmemesi mümkün değil. Geliyor. Şuralarda bir yerde.
İddia ederim daha önce böyle...
Yat lan aşağı yat. Yat. Eşek seni yürü. Demek turtle'ımı çaldın sen benim ha?
Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez.
Sus lan, toplanmıyorum. Benim amacım o Vale'ı düşürmek.
Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki?
Ama gelmişken buna da hayır demem ya. Buna da hayır demem ya.
Kahramanlar kazanır, kötü adam düzen budur.
Armut piş ağzıma düş oldu. Bu arada Vale çıkamıyor gördüğünüz gibi base'den. Gördüm seni.
Ağlak Bebekler can sıkıyor.
Şu Layla'yı da bir tur düşürmek istiyorum ama Vale daha önemli şu an. Şurada olabilir. Devam etmeyeceğim.
Benim için büyü kanatları gibidir.
Bir mavisini alayım. Her zaman keseriz Vale'ı. Şöyle bir tur kaçacağım oradan.
Eğlenceli ne olabilir?
Sen bir yat. Uğraşmayacağım seninle. Sen de bir yat. Hayata küstüreceğim o Vale'ı. Hayata. Sen kimsin benim turtle'ımı alıyorsun?
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada
Öl. Öl. Hop kaçtım.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Sen bir öl. Güzel. Normalde ikinci biri değilim. Ama turtle'ımın çalınması beni bayağı kızdırır. Nice hocam. O Vale'a tekrar döneceğim hemen. Gerçi ölmüş bile, dayanamamış. Kahrından ölmüş. O ölmez, zorlama. Şöyle bir şey yapacağım. Yat bakayım sen. Mavisini oynayabilirim. Hop. Ultisi var mı acaba bunun ya? Aha Vale geldi. Ultim 10 saniye. Sen bir öl. Güzel. Kill bende kaldı. Güzel. Geliyorum. Manyak. Ver. Oh. İyi bari aldım ama manyağımı atamadım ya.
Benim için büyü
Mia ne yapıyorsun lan? Mia. Şapşal kız. Bir de adalet yapalım. Yemeğim geliyor hocam. Yemeğim geliyor. Verdim pençeyi. Yat aşağı. Bire dalalım, devam edeceğim. Bırak şimdi Lord'u. Bak ya oğlum, Vale yine Lord'u çaldı lan. Bu çocuğun var ya tek becerebildiği şey Turtle ya da Lord çalmak.
Ağlak bebekler can sıkıyor. Biliyorum, biliyorum.
Şuradan Layla'ya oynayalım. Sen bir yat. Loli senle uğraşmayacağım. Aa, ama o Veil'la uğraşırım. O Veil'la uğraşırım.
Kazanır, kötü adamlar kaybeder. Güzel budur.
Canı azalırsa girerim buna.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez.
10 saniye. Amacım Veil. Umurumda değil ölmen. Veil gel bakayım oğlum.
Her gördüğüne inanmamalı.
Veil buralardaydı. Ona fokus attığımı anladı. Umurumda değil şu an Lord.
Büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme
Çıkamıyor bak bak çıkamıyor ya. Base'den çıkamıyor Veil. Bence de bu korku ona yeter.
Kötü adamlara yumuşak davran.
Şunu bir çaldırmayalım. Takıldım ya. Oğlum oyun bitiyor lan. Oğlum oyun bitiyor lan. Lan tut orayı lan Loi. Güzel. Üf, bana da base attırmadılar.
Sadece planıma sadık kal.
Elim uyuştu lan <laughs> bu arada. Çaktırma. Bu arada mavim gitti. Ben de zaten onun mavisini almıştım. Ne yapıyorsun lan deli? Hop. Veil alacağım oğlum seni, merak etme.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Bir şekilde ayıklayacağım seni. Seni ayıklayacağım oğlum. Öl lan. Öl. Yes. Yes. Buna değerdin oğlum sen. Veil'ı kesmek buna değerdi arkadaşlar. Ama bu Argus çılgınlar gibi oyun bitirmek istiyor ya. Maç buradan dönebilir he. Benim acilen kulelere dönmem lazım artık. Baksana oyun bitecek. Tamam arkadaşlar. Veil Focus'u bırakıyorum artık. Maç gidecek çünkü. Harbi gidecek oğlum. Lan şimdi de gitmiş olabilir. Help me. Ananı ya. Ananı. Ah. Holy shit. Kafayı yersin ya. Bir intikam uğruna değer mi arkadaşlar bu ya? Bir intikam uğruna. O Veil beni çok hırslandırdı. Gözümü intikam bürüdü orada.
Hata yaptık. Tipe baksana abi. Takıma baksana ya. Neyse bir maç daha atalım da intikamımızı artık başka bir yıllardan alırız. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen maç 19 kill alıp kaybetmiştik. Veil yüzünden. Veil bizi bayağı hırslandırmıştı. Onun yüzünden gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulundum. Bu yüzden bütün kalelerimizi zapt ettiler, bütün tersanelerimize girdiler ve oyunu kazanmayı başardılar. Aynı hatayı tekrar yapmak istemiyorum açıkçası, ne kadar keyif alsam da bu fokus işinden. Maçı kaybettiğimiz sürece bence çok keyifli olmuyor. Bu maçta biraz daha dikkatli oynayacağım.
Sadece planıma sadık
Özellikle Gökkıran'la başladığım için bu Gökkıran'ın steklenmesi lazım. Steklenmesi için de ölmemem lazım. O yüzden ilk 5 dakikayı ölmemeye oynayacağım. Kill almaya değil yani.
Eğlence asla bitmez.
Panik yok abi. Panik yok. Benim ormanıma çöküyor bak.
Benim için büyü, hey, yakala.
Gel bakayım. Hayır. Güzel vurdu da hasarı tam oturmamış Lesin. Çünkü botunu bitirmiş önce. Önce küçük bot alıp birazcık hasar çıksaydı, hançer alsaydı daha iyi vurabilirdi.
Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki?
Lord yukarıda olduğu için rotasyonumu yukarı atıyorum. Alt zaten duo lane yapıyorlar Franco ile beraber. Nata. Alfa destekliyor.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Ultim geliyor.
Düzen budur.
Tamam. Saldı bu ormanı. Bu arada orman Nata değil. Orman Silvana.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Ne? Çıtırdan başlıyorum. Bakalım destek gelecek mi? Bizim tank aşağıda sürekli. Bilmiyor yani bu tank oyunu belli.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Böyle oynanmaz abi tank. Franco zaten tank değil de. Bir tur çıkacağım bak. Hiç zorlamıyorum orayı, görüyor musun? Hiç gerek yok. Gökkıran'ım steklenince vuracağım zaten, biliyorum.
Hareketlerimi asla tahmin edemez.
Şimdi Nata'ya da ulti atamıyoruz ki. Kanka çık oradan bak, zorluyorsun. Hayır ya. Güzel. Sadece şu an Nata sıkıntı bana. O da ultimi görmediği için görünmez modda. Heh şöyle. Hop. Güzel. Güzel hareket Mobby. Bu el 20 kill geliyor arkadaşlar. Hazır olun.
Gerek yok.
İlk 5 dakika içinde ölmezsem bu maç 20 kill gelecek. Geçen maç 19 kill aldık.
Sadece
Bilmiyorum size yetti mi de benim dişimin kovuğuna yetmedi açıkçası. Ver şu gökkıranı.
Alt sürekli duo lane yapıyorlar. Benim Layla'ya çok gank atmama gerek yok açıkçası ama kill alabilmem için de o Les'i direkt düşürebiliyorum. Oradan almam lazım.
Kötü adamlara yumuşak
Gerçi şunları da alırım ya. Yat bakayım. Hop. Ulti geldikçe atacağım. Bekletmemem lazım. Ulti de çok geç geliyor. Var mı ultin? Oğlum bir ulti at lan. Aa. Franco'nun ultisi yokmuş gerçi. Allah! Allah! Çık çık çık. Allah! Lan önüme geç lan. Lan önüme geç lan. Önüme geç. Allah'ın cezası ya. İlk 5 dakika içinde ölmezsem 20 kill alacağım demiştim. 4. dakikada öldük. Kafayı yersin ya.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Alfa keyifler nasıl paşam? Oradan bitireceğim mi oyunu? Turtle burada. Bir zorlayalım bakalım. Gerçi Gord'a da oynayabilirim. Yetmedi. Ne çıkmış lan bu? Büyü direnci mi çıkmış? Yo. Geliyor. Misafirimiz var.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir.
Gelemez. X-Borg'un alev püskürtmesi gibi ben de kart püskürtüyorum adamlara, düşmanlara.
Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Her gördüğüne inanmamalısın dostum. Bir dalalım şuradan, adamı düşürelim.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Güzel.
Yaş gücün göstergesi değildir.
Şimdi o Nata alta döndü yanlış görmediysem. Seri bir kaplumbağa yapacağım. Ne oluyor burada?
Sihir Akademisi'nde eğlence asla
O Silvana'nın ultisini alırlarsa girebilirim. Ölüm sebebim Silvana'nın ultisiydi. Çıkamıyorum ya ultiden.
eğlenceli ne olabilir ki?
Umurumda değil şu an kuleler. Sen bir öl ama artık ya, yeter. Hayır. Bunun ultisi olabilir. Bir tur çıkıyorum. Verdim her şeyimi. Oğlum bu ne ya?
Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez.
Layla çok kasmış lan, öyle böyle değil. Oha. Felaket vuruyor şu an.
Herhangi bir kart.
Bu istemediğimiz bir durum arkadaşlar. ADC'nin kasılması benim hoşuma giden bir durum değil. Ne kadar maç kazanacak olsak da
Ağlak bebekler
kıskanıyorum yani ya. Killleri alması hoşuma gitmiyor. Anladın mı? Bunu açıkça söylüyorum yani. Gurur murur yapmıyorum. Bir asa ver bana.
onun için
Ben de yukarıdan <laughs> iteyim. Hemen bitsin maç. Daha fazla kill almasın bu. <clears throat> Arkadaşlar şaka bir yana, bu ligler düşük ligler olduğu için biraz kolay geçiyor maçlar. Seni bir alayım. Geçen ana hesabımda oynuyorum. 80 yıldız şu an. Yanlış hatırlamıyorsam 80-81 yıldız. Sola girdiğim için takım bulmakta bir tık zorlanıyor yani. 2 dakikada bir buluyor. Ben de 2 dakika beklemek istemiyorum açıkçası. Üşeniyorum o kadar beklemeye. Bir tur çıkacağım. Ben de bu hesaptan giriyorum. Anında buluyor.
büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki? Yakala!
Güzel. Bıraksam o Layla'yı keserdi aslında da. İşte bunun bir takım oyunu olduğunu hatırlatmak istedim size. Ne kadar sevmesem de Layla'yı. Sorumluluğumu yerine getirmek zorundayım. Sen de bir at. Çıtırdan bir mavi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Turtle'dalar. Onlar ala dursun. Zaten kalkan herkese verildiği için illa ben almak zorunda değilim.
Eğlence asla bitmez.
Verdiği XP de paylaşılıyor takıma. Bir de kendi mavimizi alalım. Oh!
Bir kart seç.
Ver şuradan bir adalet. Çektim emaneti.
Yakala!
Yakaladım. Yat aşağı. Ölür o, ölür. Hop gel gel. Son çırpınışları.
Her gördüğüne inanmamalısın.
Silvana'ya oynayacağım. Artık eski ben değilim. Vurduğumu inletirim derken ah be. Adamlara pes ettirdik. Onurlarını kırdık ya.
Yakışmadı bize. Bu arada mistik yerleştirmedeyim. 10 maç attıktan sonra puanımız belli olacak. Bunu da sezon bitmeden belki yüceye kasabiliriz. Diğer hesaba da dönebilirim. 80 yıldız. Onu yüce yaptıktan sonra buraya geçebiliriz. Duruma göre bakalım. Ona sonra karar vereceğim. Bu maçta bu şekildeydi. Umarım Harley'i yaramaz çocuğu beğenmişsinizdir. Videoları beğeniyorsanız küçük bir like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. 500 abonede canlı yayınlara başlıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Yarınki videomda görüşmek üzere.